Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Hocanız. Sevgili arkadaşlar, bugün tahtada gördüğünüz küp ve zar açılımlarını size harika taktiğimle göstereceğim. Arkadaşlar bakın, gerçekten bu küpleri, zarları arkadaşlar hangi yüzey hangi yüzeye gelecek, üstü ne olacak, altı ne olacak? Arkadaşlar yok, buna son. Bakın nasıl yapacağım arkadaşlar. Önce yukarıda böyle 4 tane arkadaşlar bakın küp gibi bir şey yaptım ama küpün bir kısımlarını verdim arkadaşlar. Bakın yapmanız gereken arkadaşlar kalemle, sadece kalemle oynatacaksınız. Bakın mesela küpün 3 tane yüzünü verdim. Sevgili arkadaşlar harflendireceğim. Bakın harflendireceğim. Nasıl harflendireceğim? Arkadaşlar atlaya atlaya. Mesela 3 tane yüz var değil mi arkadaşlar? Burada küpün ya da zarın 3 yüzü var. Mesela şuraya A harfi yazarsanız buraya bir şey yazmayacaksınız, atlayacaksınız. Buraya A yazacaksınız. Yani ben buna atlama yöntemi diyorum arkadaşlar. Bakın burası A ise buraya boş bırakacaksınız. Burası A oluyor. Yani şu ikisi arkadaşlar birbirine bakmış oluyor demek bu. Ya da Z kuralı arkadaşlar. Mesela buraya A harfi yazdınız ya. Arkadaşlar buraya A yazdığınızda şurası A oluyor. Bakın zarın Z'sinden aklınıza gelsin. Burası A ise burası kesinlikle A'dır. Bakın Z var. Gördünüz mü? A ise A. Yani bu şartları sağlıyorsa arkadaşlar bu ikisi nedir? Birbirine bakıyor demek. Ya da arkadaşlar şöyle dümdüz 4 tane bir çubuk gördünüz. 4 yüzü gördünüz. Birisi sağında arkadaşlar, sol taraftaysa diğeri sağ tarafta olmak zorunda. Mesela burası A ise burası A'dır arkadaşlar. Mesela illa böyle hocam burada mı olacak? Hayır. Burası A ise mesela bu sağda olmak zorunda arkadaşlar. A oluyor. Bakın yani sol ve sağ. Bakın sol ve sağ. Biri soldaysa diğeri o dörtlü çubuğun sağında olmak zorunda. Bakın dörtlü çubuk gördüğünüzde biri soldaysa diğeri sağda. Yani bu ikisi birbirine bakıyor. Bu ikisi birbirine bakıyor. Yani arkadaşlar bu iki yüzey birbirine bakıyor demek. Şimdi bakın pratiklik yapacağım arkadaşlar. Çok basit arkadaşlar, bunları yapacağım. Ne dedim arkadaşlar? Atlaya atlaya gideceğiz. Mesela şuna bakın. Arkadaşlar hangi yüzeyler birbirine bakıyor? Burası A ise bir atlıyorum, burası A oluyor. Burası B ise bakın bir atladım, burası B oldu. 4 tane çubuk gördüğünüzde arkadaşlar burası C ise burası C oluyor. Biri solda biri sağda. Hemen yapalım hocam. Burası A ise bir atlıyorum, burası A oluyor. Yani şu ikisi birbirine bakıyor demek bu. Burası B ise burası B oluyor. Bakın B atladı B. Arkadaşlar 4 tane çubuk gördüğünüzde burası C ise burası C oluyor. Biri solda ise diğeri sağda oluyor. Ya da zaten Z'den de burası C ise burası C olduğunu görüyorsunuz. Bakın zarın Z'si. Hemen buna bakalım. Hocam harika bir yöntem. A ise bir atlayın, burası A. Yani bununla bu birbirine ne yapıyor arkadaşlar? Bakıyor. Hemen şuraya bakalım. Burası B ise bakın B. Yani bu iki yüzey birbirine bakıyor. A hocam dörtlü bir çubuk gördüm. Soldaki C ise burası da C'dir. Harika arkadaşlar. Bakın bu yüzeyle bu yüzey, bu yüzeyle bu yüzey, bu yüzeyle bu yüzey birbirine bakıyor. Bunları harflendiriyorlar, sayılar koyuyorlar. Hangi yüzey birbirine bakıyor? Arkadaşlar gerçekten harika bir taktik. Artı bir net köşemi izleyen ya da özür diliyorum kek yöntemler köşemi izleyen zaten artık bundan sonra küp hocam böyle mi böyle mi böyle mi yapma arkadaşlar. Bakın taktik. Burası A ise hemen bir atla A.
Burası B ise B. A dörtlü çubuk gördüm. Burası C ise burası C. Zaten Z'den de oranın arkadaşlar C olduğunu görebilirsiniz. Bakın Z var. Hemen buna bakalım. Burası A ise atla A. Demek ki bununla bu bakıyor. Burası B ise burası B atla. Bakın B ise bir atladım B. Burası C ise arkadaşlar olmaz. Dörtlü çubuk gördüğümde biri solda olması lazım. Burası C olmaz. Demek ki bu küp açılımı olmaz. Hemen bakıyoruz buraya arkadaşlar. Burası A ise atla. Hemen burası A. Arkadaşlar neresi B? Bakın burası B ise arkadaşlar Z'yi görüyor musunuz? Şurada Z var ya da N harfi de diyebilirsiniz. B ise burası B. Arkadaşlar eğer ikisi sağlıyorsa biri solda biri sağdaysa sağ, arkadaşlar burası C ise burası C. Bakın tekrar söylüyorum. Hep dörtlüde gösterdim. Hocam dörtlü demiştiniz. Dörtlü ise biri solda biri sağda olacak demiştiniz. Evet doğru söylüyorum. Burada üçlü var hocam. Burası C ise burası niye C? Arkadaşlar eğer iki şart sağlanıyorsa A A B B oluyor. İki şart sağlanıyorsa eğer üç tane bile olsa biri solda biri sağda olsa sağlıyor arkadaşlar. Ama mesela bu burada olsaydı olmazdı. Hemen buna bakalım. A ise A. Değil mi arkadaşlar? Harikasınız. Peki neresi olabilir başka? Arkadaşlar mesela B, bakın burası B ise şurası B olmaz mı? Bakın Z var. Gördünüz mü? Z ya da N harfi. Peki C ise C ne demiştim? Arkadaşlar eğer üçlü çubuk varsa iki şart sağlanıyorsa bakın A ise A, B ise B ise eğer üçlü varsa sağda solda olanlar sağlıyor. Burası A ise buraya A diyelim arkadaşlar. Peki burası B ise buraya B diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Aynısı mı bu? Aynısını yazmışım galiba. Olsun tamam aynısı olsun. Arkadaşlar burası B ise burası B olduğunu biliyorsunuz. Burası C ise burası C. Arkadaşlar buraya bakalım. Hemen buna bakalım. Bu çok geliyor arkadaşlar. Bunu öğrenciler çok karıştırıyor. Hocam bu küp açılımı oluyor mu açılımı? Mesela bakalım. Burası A ise arkadaşlar şurası A olur. Bakın Z'yi gördünüz mü? Peki şurası B ise arkadaşlar burada da Z var. B. Peki burası arkadaşlar bakın burada da şurası C ise burası C oluyor. Zaten burada da Z var. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel bir teknik. Arkadaşlar yani bir önce atlaya atlaya bir teknik. Yani burası A ise bir atlıyorsunuz A oluyor. Bu ikisi aynı yüzeye bakıyor. Z tekniği. Arkadaşlar burası A ise burası A. Gördünüz mü? Z tekniği. Eğer dörtlü çubuk varsa biri solda biri sağda olacak. Yani bu solda ise bu sağda olursa sağlıyor. İlla bu burada olmasına gerek yok. Bakın aşağı indirdim. Yani sağlıyor. Yani bunlar birbirine bakıyor. Bakın A ise A, B ise B, C ise C. A ise A, B ise B, C ise C. Arkadaşlar harika bir yöntem. Bir solukta anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu yöntemleri başka arkadaşlarınıza göstermenizi rica ediyorum. Bazı öğrencilerimiz hocam sizi başkalarıyla paylaşamayız diyorlar. Arkadaşlar desteklerinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Enerjik olun. Hoşça kalın.